Gençlerin Gözünden Afet Politikaları Selamlama konuşmalarını yapmak üzere ev sahipliğiyle birlikte liderliği ve vizyonuyla gençlere yol gösterici Memur Sen Genel Başkanımız Sayın Ali Yalçın'ın kürsüyü teşriflerini saygılarımla arz ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Bugün çok anlamlı bir çalışma için bir araya gelmiş durumdayız. Bilindiği üzere son yıllarda dünya genelinde, ülkemizde yaşanan afetlerde ciddi artışlar gözleniyor. Sadece sayısı artmıyor, yıkıcılığı da bu anlamda herkesin dikkatini çekiyor. Kimilerinin sosyal sorumluluk dediği, biz vatana, millete karşı yükümlülük olarak gördüğümüz çalışmalarda sadece elimizi taşın altına değil, gövdemizi taşın altına koymayı bu konuda varlık nedenimiz olarak görüyoruz. Onun için Memur Sen ailesi bu konuda her zaman farkını ortaya koydu. altı Şubat depremlerinden önce arama kurtarma ekipleri kurma kararı almıştık ve on bölgede yirmi yedişer kişilik grupla iki yüz yetmiş kişilik bir kadro oluşturduk. Eğitimlerimize başladık. Ankara'daki e, arama kurtarma ekibimiz de beş Şubat akşamı akreditasyonunu tamamladı. altı Şubat sabahında deprem oldu. Ve sabah ilk hareket eden ekiplerin başındaydı. Ekip zaten psikolojik olarak hazırdı. Anında bina önünden hareket ederek Kahramanmaraş'a yürüdüler ve biz bizzat Kahramanmaraş'a giderek süreci şahitlik ettik, yardımcı olduk. Orada askeriyemizle birlikte, askeriyemizin eğitimli kadrolarıyla birlikte iki ekip birleşerek çok ciddi çalışmalar yaptılar. Onlarca can kurtardılar. Bizzat şahitlik ettim o sürece, iftihar ettim, gurur duydum gençlerle. Hepinizi ben yürekten alkışlıyorum gençler. altı Şubat depremlerinden sonra bir iç muhasebe yaptık. Nasıl daha proaktif olabiliriz, nasıl daha hızlı hareket edebiliriz konusunu gündeme aldık. Onun için bazı illerde, deprem riskinin olduğu bazı illerde kişinin kendisi de depreme yakalandığında, kişinin kendisi de depreme yakalandığında ekip de bu anlamda devre dışı kalacağı için Ankara merkezli mobil olarak hareket ettirebileceğimiz ekip sayısını birden üçe çıkaralım kararı aldık ve burada şu an bu çalışmayı bütün ciddiyetiyle yürütüyoruz. Ekiplerimizin akreditasyonlarından birisi tamamlandı, diğerleri tamamlanmak üzere. Bunu yaparken sadece gönül coğrafyamıza, sadece din bağımızın olduğu yerlere uzanmıyoruz. Çünkü biz insani yardım konusunu, bu tip sosyal sorumluluk meselelerini Sadece dar alana sıkıştırmayı doğru bulmuyoruz. İnancımız da mazlumun dini sorulmaz diyor. Biz iyilik medeniyetinin müntesipleriyiz. Bunu yapmaya ülke olarak, millet olarak devam ediyoruz. Milli gelirimiz dünyadaki diğer ülkeler kadar değil ama dünyada bir konuda bu konuda rekabet edilmez boyuttayız. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye dünyanın her tarafına kriz döneminde ulaşan birinci ülke olmayı başardı. Bundan iftihar ediyoruz. Bu çalışmalara abilik, hamilik yapan Memur Sen yönetimimize ve bütün genel başkanlarımıza özellikle teşekkür ediyorum. Niyet hayır, akıbet hayır inşallah.